Tamam.
Geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Escape the Backrooms'un birinci bölümünü çekiyoruz. Bu sefer yanımızda Dota da var.
Oy.
Evet Dota.
Evet.
Aha, neredesiniz?
Bakayım ben yine tekim, evet. Ve uzakta doğuyoruz. Ben Kaan'ın olduğu yerdeyim.
Evet. Bir tane not var burada. Neredesiniz lan? Beyler ben yanlışlıkla merdiven parçalarının olduğu yere geldim.
Dur. Ben kimim?
Ben Harun'un aynı yerdeyim.
Gel. Beta.
Şimdi Doruk'u arayacağız.
Ben biliyorum Beta.
Beyler ben merdivenin oradayım. Merdivene gelin. O yüzden.
Ha, oyunu değiştirmişler mi lan?
Tamam.
Eskiden sadece merdivenden tırmanıp bitiriyordu oyunu.
Ha. Yok,
Anahtarı al.
Ha.
Bekliyoruz biz.
anahtarı aldım. Tamam.
<laughs> Abi niye ses yankılanıyor?
Ah, Harun arkandayım.
Oo.
Arkanızdayım. Arkanızdayım.
Aa!
Yay.
Nasıl açılıyor lan bunlar?
Nefes alamam.
Açtım. Açtım.
Al al.
<laughs> Enayi. Enayi. <laughs> Lan oğlum enayi misin lan?
<laughs> Dur, Doruk, Doruk hadi geç. Geçtin mi?
<laughs> Dur bir dakika.
Oyun bug'a girdi.
Kolay lan bu.
Oyun bug'a girdi.
Oh yeah! Ne yapıyorum lan bunları?
Tam Doruk geçtiyse ilerlesene.
Geçtim.
Bizi TP'lemesi lazım.
Oğlum siz nasıl düştünüz lan buradan? Aşırı kolay.
Aga unuttum oyunu.
Tamam.
Ben de.
Harun sen ne diyordun?
<laughs> Ben de. Her türlü risk olmasın.
Tamam.
Allah.
<laughs>
Ah ah. Ay. <laughs> Sonunda düştüm.
Şu SpongeBob mimi var ya, ondaki adam gibi. Aa!
Dönüyorum böyle.
Ok!
Tamam tamam.
Ok!
Ha, nerede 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 nerede?
Ok mu?
Kapı!
Ok!
Ha kapı.
Dolap!
Kapı!
Ev!
Ev!
Geçin geç geç geç. Canavar gelmeden.
İşte bu!
Let's go.
Nigger.
En son gelen top.
Lan hayır! Hayır! Halat hala benim elimde lan.
Tamam. Tamam gel
Aşık.
Oha.
çabuk çabuk çabuk.
Lan. Oğlum senin şu tükürmeni canavar sesi sandım, altıma sıçtım ya. <laughs>
Asansörü kapa.
Çok çok. Orada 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 orada.
Nerede lan?
Yürüyor. Yürüyor.
Çabuk odaya gir, odaya gir, odaya gir.
Aa, Doruk merhaba. Doruk merhaba. Doruk gitme.
Harun.
Lan!
Harun gel. Harun gel.
Beyler ben burada bir anahtar buldum.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Beyler ben anahtar.
Hatta anahtarı toplamamız lazım.
Tamam.
Geldi.
Oyun bekliyor. Öldüm lan.
Harun.
Harun. Harun hadi yaparsın. <laughs> Abi.
Hey Doruk, dışarıda ne yapıyorsun?
Ben orada değilim.
Abi o ne duvara bak. Abi geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Lan.
Hayır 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 hayır. Hayır. Abi hayır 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 hayır. Bak kapı açık. Gir.
Atlaması bak.
Skin still bak bak bak. Ne oldu? Lan bize geliyor.
Harun geliyor. Harun.
Lan uzun koşabiliyorum.
Lan.
Dota değil bu.
Lan.
Dota değil. Ha, tamam odalara gir.
Lan. <laughs> Kapat lan kapıyı. Lan kapıyı kapat. Kapıyı. Tamam mı?
Doğru çantadan al koyacaksın oğlum. Basılı tutacaksın.
Oğlum elin zaten şey elindekilerde benim fener.
Feneri eline koyacaksın. Bir şey diyeceğim. Harun nasıl?
Halim abi minnetlerim de bende bok var.
Harun <laughs> neden ve nasıl?
Harun öldü.
<laughs> Ya abi.
Harun öldü mü?
Bak, baksana ileriye.
<laughs>
Sen yakında ama dur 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 sakin ol.
Ha oğlum şurada harbiden. Tamam.
Koş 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 koş.
<laughs>
Abi neden <laughs> abi ya? O kol neydi? Geliyor mu?
Hangi kol lan?
<laughs> Geliyor, geliyor.
Geliyor bu. Anahtar var.
Herkes bas. Herkes anında basması lazım.
Ulan biz 3 kişiyiz.
1, 2, 3.
3 kişiyiz lan biz.
Tamam işte sonuncu bir kişi. Aa açıldı.
Oha çok iyi. Bekle.
Bekle durun. Bir tane canavar var. Her dakika aşırı hızlı koşuyor.
Hayda.
<laughs> My sunshine.
<laughs>
Oh my god.
My only sun. Aha tek tek.
Oha da.
Oh! Hayır.
<laughs>
Abi lan odaya girdim, bu ne?
Lan
Of ya.
neredesin?
Of ya.
Harun'un öyle vücudunun oradayım.
Of ya.
Ben de oradayım, sen yok.
Oh, oh, bu ne?
Ana lan benim ya.
Öl.
<laughs> Lan korktum anasını satayım.
Oğlum ben senden sen benden korktun. <laughs>
Aşağı inmemiz lazım herhalde.
İnelim o zaman. Yalnız oradan bir skin stealer çıktı az önce mi? <laughs> Ananı! Yeah!
Böyle şey diyor.
Harun burada bekle dur. Gülen yüzler var bize saldırıyor.
Hayır, hayır oğlum.
Dur.
Ya bak ya ışıkta kalın diyor işte.
Var bir dakika dur bir.
Ma.
İşte.
Gülen yüzler.
Hayır.
Açıyorum.
Arkadaşlar bir durun. Gülen yüzlerin.
Kapıyı izle, tamam dur.
Dur bir lan.
Bir de gruba
Abi bu kadar basit işte
İşte
attıklarıma baksana.
geri zekalı.
bu.
Gruba attıklarıma baksana dur.
Dur bir lan bakacağım.
Beyler her diyor.
Yine buraya gir. Ha.
Bak.
Açıldı. Ben hareket edemiyorum.
Ha, tabii doğru.
Hareket edemiyorum. Heh tamam ediyorum.
<laughs> Koş koş koş.
Odalarda anahtar falan buluyorduk herhalde.
Aynen burada itemler var.
Geliyor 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 geliyor. Aç aç
İçeri
Gelemez gelemez.
aç.
Burada bir şey yapamaz.
giremiyorlar kanka. Onlar oldukları yerde kalıyor.
Tamam işte ışıkta gelemiyorlar o zaman.
Dur bir. Dur bir dur bir dur bir. Dur.
Let's go, let's go. I hate I is smiley.
Hayır. Hayır. Ay ananı. Ay. Oh be. I hate smiley.
Hayır.
Lan ananı.
Hayır öldüm. İkimiz yapmasın bana.
<laughs> Station fun.
Aha.
Fun'a gidelim bence.
Beyler dur fanası hayır.
Eğlence.
Hayır hayır hayır.
Eğlence. Gel oğlum eğlence.
Hayır hayır.
La oğlum gel.
Hayır hayır eğlen.
Oğlum eğlenceye gidelim.
Gitmeyin. Nereye gidiyor?
Önümdeki kim?
Hayır.
Önümdeki kim?
<laughs> Benim.
Oğlum Doruk gitmiyor ya. O Doruk yapma sakın sakın.
Yürü çabuk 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 çabuk.
Aha geldiniz sonunda ya.
Çabuk gir, bir yere girmemiz lazım.
Nereye gireceğiz oğlum?
Solda bir yer olması lazım.
Aha.
Eğlence.
Kanka solda bir yer olacak. Oda gibi bir şey, oraya gireceğiz.
Ban yapıyorum. Ban yapıyorum. Girdim girdim.
Ben öldüm herhalde.
Gelin.
Eğlence.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar bu video bu kadar da sonraki videoya devam edeceğiz. Bay bay.
Ne?
Bay bay.